Numara kırk altı. Market. Etrafını kontrol etmiş yetmiş beş kollu şahıs buradan ayrıldığını söylüyorlar. Tamam. Osman Kurumu. İstasyonlarımız bölgesinde Osman Şenlik şahsıyla duyarlı bulunsunlar.
yüz dört elli altı merkez takip et.
Dava şikayetçi rapor atıyor bize. yetmiş iki yetmiş dokuz anlaşıldı.
Abi sen ne ne büyük bir hayvan adamın ya. Yok ha? Ya gerek yok ya, boş ver. Ya ben de bugün indim sabah. Yani bir tanesini kalktı, istesen size de yapabilirim mesela. Ya zaten ona bilmiyorum ne olsun. Bir saat, bir saat bilmezler. Neyse yeter yavaş. Şöyle sahilden al kanka, kalabalıklarını aldın mı?
Aldım aldım abi.
Adamsın.
Sahilden zoom yaptım, gemilere gittim.
Adamsın. Adamsın. Abim görüşürüz, eyvallah.
Sağ olun, iyi günler. Ertuğrul abi güzel çektin mi ya?
Ay, biraz çekmeye çalıştık kanka ya. Bak bakalım mı?
Ertuğrul abi şuradan şöyle
Nasıl sen idare eder mi şu? on dokuz Mayıs gülümsemesi diye.
<laughs> Başka hangileri var abi?
Bir on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla yapılmış olan böyle bir etkinlik gerçekten insanı bir başka mutlu ediyor. Ülkeye, vatana bağlılık, bu toprakların, bu ülkenin nasıl kazanıldığını anlamak açısından geçmişte yani atalarımızın vermiş olduğu Kurtuluş Savaşı mücadelesinin nasıl bir zorluklar içerisinde geçtiğini, yani geçmişini bilmeyen bir toplum geleceğini asla bilemez. Özet olarak bunu söyleyeyim yani.
Gayet güzeldi. Vatanımıza, milletimize on dokuz Mayıs Mayıs'ımız kutlu olsun yani. Tesadüfen geldik. Aslında güzel bir manzara var. Ben burası bana göre Antalya'da tıklım tıklım olmasını beklerdim ama kimsenin herhalde haberi olmadığı için biz rastgele geldik, gördük yani.
Merhaba abi. Şu drone görüntülerini alabilecek miyiz sizin? İsim neydi abi senin?
Tolga.
Tolga.